Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Derya. Bu bir kitap alışverişi videosudur. Yanlış duymadınız, gerçekten bir kitap alışverişi videosu. Tabii birkaç tane yine yayın evinden gelen ve arkadaşımın hediye ettiği kitap var ama genel olarak e, aldığım kitapları göstereceğim. Zaten çok kısa sürecek çünkü ufacık bir alışveriş. E, dedim ki neden sizinle paylaşmayayım? Böyle beş altı dakika sürecek bu video ama olsun. Şeyimi sizinle paylaşıyorum. Bunu da paylaşacağım. Bunu da çekeceğim işte dedim. Ve kameranın karşısına geçtim. Bayramda ben çalışmayacağım biliyorsunuz. Allah'ım sana şükürler olsun. Bilgisayar ekranına bakmadan geçireceğim dört gün, beş gün, altı gün abartmış olabilirim ama bayağı fazla bir gün var arkadaşlar. Okumadığım kitaplığımda çok fazla kitap olmasına rağmen dedim ki ben yine bir son çıkanlara bakayım. Ona göre ufak bir alışveriş yapayım. Şimdi işte yaptığım alışverişi ve seçtiklerimi göreceksiniz. Hazırsak başlayalım. Önce zaten en büyüğüyle başlayalım. İlk noktadan aldım. Kitapların hepsi e, yabancı kitapları. Durun şöyle şunları bir ben bir yere koyayım. Ah, çok sert attım be. Bunu ilk noktadan aldım. Biraz bekleseydim belki yabancı gönderirdi ki herkese göndermiş bu arada. Yani şu kadarcık sabrım olsaydı gelirdi diye düşünüyorum. Ama dayanamadım ve bir hafta önce falan kendim aldım. Açıyoruz. Ta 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 ta. Bu kitapları aldım. Hasarlı bu. Hasarlı mı bu? Hayır yok kız, abartma Derya. Peri Prensi ile Dansı aldım. Yani ne zaman okurum bunu bilmiyorum. Bunu pek yakında okumam ama Elf Kralı ile Anlaşma böyle tek başına durunca ve bunun da çıktığını görünce dedim ki ya sen kardeşini bekliyorsun yalnız bir şekilde ve benim seni almam lazım. <laughs> O yüzden bunu aldım arkadaşlar. Bu arada dışarıdan çok ses geliyor mu? Geliyorsa gerçekten durun ben bir kapatayım hatta. Tamamdır. E, pencereyi kapattım. Devam edelim. Hemen ardından Christina Lauren'ın asla kaçırmam Yarım Gecelik Aşkını aldım. Bunu okuma maratonuyla okuyacağım. Bundan sonra gelecek video e, Mayıs ve Haziran ayı okuduklarım. Ama ondan sonra gelecek iki video da okuma maratonu olacak arkadaşlar. Kitapları henüz belirlemedim ama bir sürü okumadığım kitap var sonuçta. Aşkım seni kaçırır mıyım? Seni öyle bir okuyacağım ki canım Christina Lauren'ım benim. Devam edelim. Finlay Donovan'ın Cinayetin kitabı. Ben bu tarz kurguları çok seviyorum. Umarım bunu da severim ve puanı baya baya güzeldi. Dedim sepete ekle Derya. Ekle. Bayramda seçeneğin olsun. Hani bir sürü seçeneğin olsun ama sen iki tane oku. Ama dedim yine de seçeneğin olsun. Sen dedim kızım bunu dedim hak ettin. O yüzden aldım. En merak ettiğim, en merak ettiğim. Ay hava sıcak ya, öleceğim şimdi. En merak ettiğim de Amy Harmon'un Kuş ve Kılıç kitabıydı. Bu kitabı seveceğimi biliyorum. Bu kitaba şimdiden tabii beş vermem de dört ile beş arası kesin bir şey yapıştırırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve bir de bunu aldım. Ee, ilk nokta kargom buydu. Ben bunlara toplamda üç yüz elli mi üç yüz otuz lira mı ne öyle bir para verdim. Pişman değilim. Pişman değilim sevdiğim için. Bir şeyler hissetmek bayağı iyiydi falan diyerekten. Ee, evet alışverişim bu. En büyüğü buydu zaten. Bir de bunu göstereceğim size. Bunu da Trendyol'dan aldım. Zaten hikayemde paylaşmıştım. Eğer orada gördüyseniz bilirsiniz.
Yani benim en sevdiğim, son dönemde okuyup en sevdiğim kitaplardan biri geldi. Bu ne kız? Yaz yağmuru altında nasıl yüzdüğünü hatırlıyor musun? Hatırlamıyorum. Bana Trendyol niye böyle bir <laughs> soru soruyorsun? Hatırlamıyorum. Ee, İyi Kız Ölüme Çok Yakın aldım. Telefonum çaldığı için lütfen kusura bakmayın, devam ediyorum. Çünkü bu kitaba yeteri kadar e, övgü veremediğimi hissediyorum. Şimdi onların hepsini halledeceğim. Şimdi öncelikle İyi Bir Kızın Cinayet Rehberi serisini bu kadar hızlı bir şekilde çıkardığı için hepsine ona çok teşekkür ederim. Çevirisi de mükemmeldi. Kitabın kendisi de, yani serinin kendisi de muazzamdı. İlk iki kitabı açtığım gibi bitirdim ve o kadar o kadar sevdim ki size anlatamam. O yüzden üç çıktığında yüz yirmi dört lira verdim galiba. Gram parasına bakmadım. Gördüm ve aldım arkadaşlar. Bu seriyle alakalı o kadar böyle net düşüncelere sahibim. Benim favori serilerimden biri. Sevmeyenler tabii ki olacaktır. Ben seviyorum. Hmm, bu kadar. <laughs> Sevmeyenlerle alakalı da tabii ki saygı duyuyorum ama lütfen sevin. Sevmemeniz için hiçbir sebep olduğunu düşünmüyorum. Bir de bunu aldım diyorum. Allah'ım çok saçma sapan bir video oldu bu yine. Devam edelim. E, bu bana aa, aa, bir tane kitabım şurada. Önce şunu da göstereyim bir saniye. Bana bunu yine e, Merve Mumcu arkadaşım hediye etti. Catwoman. Serah J M S hayranlığımı biliyorsunuz değil mi? Ben bunun kitap kargosu olduğunu anlayamadım. Böyle Merve çok kutu gibi bir şeye sarmıştı. Dedim başka bir şey mi var içinde diye açmak durumunda kaldım. O yüzden böyle açık bir şekilde göstereceğim. Çok mutluyum. O kadar mutluyum ki Serah'ım benim. Hemen koleksiyonuma gidiyor yani Serah da. Yani bir anda sıcak geldi, bir anda yaz geldi. O yüzden bu videoyu çekmekte hafif tombiş bir insan olarak zorlanıyorum. Ee, bunu da açalım. Bu da bana nereden geldi galiba? Ha, Nemesis'ten. Jial'ın Zamansız kitabı arkadaşlar. Umarım bunu da okurum. Ay çok fazla kitap var. Mükemmel bir şey bu. O kadar fazla seçeneğim var ki bunu da o seçeneklerden birine ekliyorum. Ve en kısa sürede okurum diye umuyorum. Teşekkür ederim. Tekrar Merve'me teşekkür ediyorum. Son olarak da erken doğum günü hediyemi açacağız beraber arkadaşlar. İrem'le Doğa bana şu anda benim editörlüğünü yaptığım, hazırladığım kitabı hediye olarak aldılar. Şimdi size açıp göstereceğim. O kadar o kadar mutluyum ki kelimelerle anlatamam. Tabii İrem kendine bir tane daha kitap eklemiş. Onu da yorumlayacağız şimdi beraber ama böyle bu bu Pandora. <laughs> İrem'in kendine aldığı kitap. <laughs> Kitap zevkin aynı benim gibi bebeğim. Harika, mükemmel. The Darkest Promise.
En karanlık söz.
Hazırsanız göstereceğim şimdi. Boys of Tommen serisi Binding on üç tabii ki. Şu an o kitabı yapıyorum. Bu kitabı yapıyorum. Yani ve sevmezseniz gerçekten benimle lütfen arkadaş olmayın. Mükemmel bir kitap. Okurken böyle bin bir türlü duygu hissinden hissine geçiyorum. Beni mahvediyor, parçalıyor, parçalarımı tekrar birleştiriyor. İnanılmaz sevimli. Böyle found family, ya anlatamam bile bu seriye olan duygularımı. Bittiğinde tam olarak aktarabileceğim. Şu an için daha yüzde yirmilik bir kısmını ancak yapabildim diyebilirim. Bir dakika açayım önce bir. <laughs> Açarım. İremcim. İremcim. <laughs> Neyse. Şimdi şunu bir açayım. İyice içine böyle bir bakmak istiyorum çünkü. Arkadaşlar kitap o kadar uzun ki. İki ay falan ben bunun editiyle uğraşacağım diye düşünüyorum. Şimdi göstereceğim size. Bu kitap normal bizim çıkarttığımız kitaplara göre daha uzun. Kocaman yani. Ve yazı puntosuna bakar mısınız? Karınca doğası. Ya kitap Word'de resmen yüz seksen bin kelime. Yani yapıyorum yapıyorum bitmiyor. Ama ben sıkılarak mı yapıyorum? Hayır. Aşırı keyif alarak, aşırı severek. Çünkü kitabı inanılmaz sevdim ve İngilizcesi elimde olduğu için aşırı mutluyum. O yüzden İrem Doğa çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bu baskıları galiba bitti. İkinci ve dördüncü kitabın yani serideki baskıları bulmaya çalışıyorum. Bulduğum gibi alacağım. Çok mutluyum. Başka açacak hiçbir şey kalmadı. O yüzden boş yapıyorum ama on dakikaya zorladım bu videoyu. Neyse ben gideyim artık. Bayramda neler okuyacağımı bilmiyorum. Bundan bir sonraki videomda unutmayın Mayıs ve Haziran ayı okuduklarım olacak. Ondan sonra da okuma maratonu videolarım hız kesmeden gelecek. Eğer ki okuma maratonu videomda merak ettiğiniz, izlediğiniz videolardan merak ettiğiniz kitapları yorumlamamı isterseniz aşağıya böyle yorum e, olarak bırakın. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşürüz.